Herkese selam. Bu benim ilk videom. Ve böyle ve diye tövbe estağfurullah. İşte ilk videom. Kanalıma illa göz atın. Ben bunları daha önceden yaptım. Şimdi burasını yapacağım. Şuradan da şimdi şu kaseyi alacağım. Biraz kalktım. Neyse. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismi veya karakterlerimin ismi birazcık da Toca Days kanalından da ne yapılmıştır? İşte örnek gösterilmiştir. O kanalı çok sevdiğim için ben de böyle bir ad taktım kendi kanalıma. Toca Days abla, seninle buradan kalpler gönderiyorum. Videoma yorum yaparsan belki de sabitlerim, bilmiyorum, görürüm. Görmem hiç bilmiyorum. Ay ne görüşürüz ya. Şunlardan alacağım. 2, 3, 4 ve 5. 4, 5. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Birkaç bir şey daha fazla koyuyorum ki hiç bitmesin, uğraşmayayım. 2, 3, 4, 5. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <clears throat> Burada ailem 3 kişilik. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 3, 4, ay, 4 ve 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9. Şimdi şunlardan da ekleyeceğim. Şu ve şu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10, 11, 12. Aa, şeyi koymayı unuttum. Şurada reçel olmalı. Mor reçel mi? Ay, hangisinden koysam ya? Bakacağım görünüşlerine. Bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi devam edebiliriz. Ona koydum. Sıra şuna 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ay, 8, 9, 10, 11, 12. Böyle birazcık hastayım. Boğazlarım acıyor. Tezahürat yaptık. Toruma oldum. Onda bayağı bağırdım. O yüzden bayağı boğazım ağrıyor. Sesim de net gelmiyor galiba. Bilmiyorum. <clears throat> Neyse. Böyle <clears throat> de yapıyorum. O yüzden özür dilerim. <clears throat> Bazen böyle şeyler de olabiliyor. Ağzımı tıkamak zorunda kalıyorum. Rahatlıyor en azından. Neyse. Şimdi <clears throat> buraya bir tane koyduk. 3, 4, 5, 6, 6, no, 5 tane koyduk. Tamam. Şimdi şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 10. Oldu. Bitti. Şöyle çöpe atıyoruz. Böyle kaldırıyoruz bunları buradan. Ve başka şeyler yapacağım. Hadi atalım. Ve koyalım. Ay, bitti sonunda bunlar da. Başka buradan alacağımız bir şey yok. Sandviç alacağım. 2, 4. <clears throat> Sesim çok kötü. 4, 6, 8, 10, Bunları sonra şey yapacağım. Tabağa alsam ya. Almayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5. Nerede? Tamam. Bunun içinde ne var? Ne yazıyor? Koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada bir kaç tane, 30 tane koyuyorum. Çünkü çocuklarım da bayağı yiyor. Kaçta kalmıştık? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Diğer 15'te şu turuncuyla koyacağım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu an kaçta? 27 olmuş oluyoruz. 27, 28, 29, 30. 30. Şunları da koyalım. Mutfaktan ses geliyor. Bunu annem de demişti. Neyse. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4, 5. Şunlardan.
Tamam. Tamam. Şunu koyalım. Şimdi burada part 1'i bitiriyorum. Bunlar part 1, part 2 diye devam edecek. Bu part 1'de herkese görüşürüz. Part 2'de görüşürüz hatta.